Evet, bana doğru hemen dönerseniz.
Sağda daha çok
İçeri giriyorlar. Teşekkürler.
Hadi tamam mısın? Özgü Hanım merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş buldum.
Güzel bir ödül töreni. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi heyecanlıyım. Eminim güzel bir ödül gecesi olacak. Bu kadar, çok heyecanlıyım, çok güzel.
Hangi dalda ödül alacağınızı biliyor musunuz? Ya da alacak mısınız ödül?
Orasını bilmiyorum, sürpriz.
Peki neler yapıyorsunuz?
<chuckles>
Yaz nasıl geçiyor sizin için?
Çok güzel geçiyor, çok keyifli geçiyor. Böyle kısa bir Avrupa tatili yaptım.
Evet.
Onun dışında geldim, küçük ufak tefek koşuşturduğum işlerim var. 3. sezona da devam edeceğiz.
Evet.
Onun da çalışmaları var bir yandan. Böyle güzel geçiyor, merakla bekliyorum yeni sezonu.
Üçüncü sezona geleceğim ama Avrupa tatili dediniz. Nerelere gezdik? Birazcık bahseder miyiz?
<chuckles> Valla Köln'e gittim, Brüksel'e gittim, Paris'e gittim, Amsterdam'a gittim erkek arkadaşımla beraber. Güzel geçti, çok keyifli geçti.
Yazı dolu dolu geçirdiniz.
Evet, evet.
Tekrardan bir tatil düşüncesi var mı? Çünkü dizi için galiba Balıkesir'e gideceksiniz.
Evet, Ayvalık'ta çekim yapıyoruz. Bakalım Ağustos sonu falan tekrar çekimlere devam edeceğiz 3. sezon için. Yani bilmiyorum, hayatım birazcık sürprizlerle dolu. Bir bakmışım yarın tatile gitmişim olabilir yani. <chuckles> Evet.
Anlık kararlar veriyoruz.
<chuckles>
Diziyi soralım. Çok güzel sezon geçirdik.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz proje hakkında?
Aslında çok güzel bir 2 sezon geçirdik. Şimdi 3. sezona hazırlıklarımız başlıyor ve izleyiciden de çok güzel tepkiler alıyoruz. Reytinglerle de bunun karşılığını görmek çok gurur verici bir şey. Çok da güzel bir ekiple çalışıyoruz uzun zamandır. Uzun soluklu bir iş oldu yani.
Kadroda değişiklikler oluyor mu? Olursa da denge kaybı oluyor mu dizide?
Şöyle söyleyelim yani sizin diziden ayrılacağınıza dair haberler çıktı.
Evet.
Yok.
Öyle bir şey yok.
<chuckles> Evet, yok öyle bir şey yok.
En azından bunu öğrenmiş olduk.
İnşallah devam edeceğiz. Ben de aslında sizin kadar biliyorum yani 3.
Evet.
sezon neler olacak pek bir bilgim yok.
Peki Balıkesir'de çekiliyor ama orada nasıl zaman geçiriyorsunuz set haricinde? Neler yapıyorsunuz?
Yani aslında çok güzel zaman geçiyor ama çok yoğun çalıştığım için çok da böyle tatil gibi geçemiyor açıkçası Ayvalık ama Ayvalık'ın dokusunu, Cunda'yı, insanlarını çok seviyorum. Çok misafirperver insanlar. Orada da çekim yapmak çok güzel geliyor çünkü denizin kenarında, birazcık İstanbul trafiğinden uzak, böyle o kaostan uzak, çok dingin, güzel bir şehir. Bize de tabii bunun etkisi yansıyor.
İstanbul'a da bir özlem oluyordur ara ara ama
Tabii çok. <chuckles> Ama bunun yanında da tabii şehir insanıyım, o yüzden İstanbul'u çok seviyorum.
Erkek arkadaşınız da demişken yoğunluğunuzdan fırsat bulabiliyor musunuz? Ya da kendisi şikayetçi mi yoğun olduğunuz için görüşmenize?
<laughs>
bazıları şikayet eder ya.
Yok, aslında biz aynı projede olduğumuz için evet.
Ha, doğru.
<chuckles>
Birlikte vakit geçirme açısından.
O da çok yoğun çalışıyor, ben de çok yoğun çalışıyorum ama o yoğunlukta birbirimize olabildiğince repolarda da vakit ayırmaya çalışıyoruz.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ben teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok sağ olun.